Herkese hello. Çok fazla atar gider yaptık. Şimdi nispeten daha sakin bir video hazırlayıp geçen gün paylaştığım story ile alakalı sizleri ufacık bilgilendirmek istiyorum. Şimdi ne paylaştım? Dedim ki bir takipsizlik kararını atarak paranıza kıyıp da bir avukata giderseniz, içinde bulunduğunuz süreci en başından itibaren bir avukatla takip ederseniz, ileride çok çok daha kötü sonuçlardan kendinizi kurtarmış, yırtmış olursunuz dedim. Neydi o attığım? KYOK. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karardı. Ne oldu yani? Şöyle oldu. Bir dosya açıldı. Soruşturma başlatıldı müvekkil hakkında. Karakolda ifade verdik. Savcılıkta ifade verdik. Doğru savunmayı doğru şekilde net olarak yaptığımız için ne oldu? Dosya düşmüş oldu. Kişi ne yaptı? En başından itibaren bir avukata işi teslim etti ve ne yapılması gerektiğini avukatla takip ettiği için de dosya kapanmış oldu. Ne yargılama süreciyle uğraştı, mahkeme, ırt zırt hiçbiriyle uğraşmamış oldu. Şimdi ne olurdu? Eğer tek başına gidip savunmasını yapmaya çalışsaydı. Atıyorum bakın, bu konuyu özellikle ceza dosyası üzerinden anlatacağım. Bir suçlamayla karşı karşıyasınız. Siz yapmadınız. Hırsızlık olur, yaralama olur, adam öldürmeye teşebbüs olur, dolandırıcılık olur vesaire vesaire. Karakolda ifade veriyorsunuz. İlk kez böyle bir şey geldi başınıza. Ne yapacağınızı şaşırdınız. Siz yapmamış olmanıza rağmen telaştan ölüp bitiyorsunuz vesaire. Ne olacak orada? İlla ki o ruh halinde savunmanızı doğru olarak yapamayacaksınız. Yanlış bir şey söyleyeceksiniz. Ve sonra bu size çok pahalıya patlayacak. Nasıl pahalıya patlayacak? Atıyorum, karakola gittin, savunmanı yaptın, savcılıkta ifadeni verdin, savunmanı verdin. Bu iki ifade arasında çelişki var. Hadi bakalım, bir de mahkeme aşamasına geçtik. Hakim önünde de ifadeni verdin. Hakim diyor ki senin mahkemede verdiğin ifadeyle Savcılıkta verdiğin, karakolda verdiğin ifade çelişik, çelişkili. Neden çelişkili savunma yaptın? Sen o saatten sonra ık de, zık de, pık de hiçbir faydası yok. Hakim diyor ki bu çelişkili beyanlarda bulunmuştur. Suçtan kurtulmaya yönelik olduğu için cezayı çat alır geçersin. Ama baştan itibaren bir avukatla takip etseydin, avukat seni sakinleştirir, ne yapman gerektiğini söyler, olayla ilgili savunmanı ona göre birlikte hazırlardınız ve baştan itibaren bu süreci birlikte takip eder, yapılması gerektiğini yapardınız. Bu yüzden çok mühim. Sen karakolda savunmanı verdikten sonra evet ben bu savunmam geçerli değil, işte savcılıktaki ifadem doğrudur vesaire diyorsun. Ama bu olmuyor, yemiyorlar yani. O saatten sonra işin çok zorlaşmış oluyor. Bu sebeple dedim ki parana kıy, baştan itibaren bu süreci takip et. Daha sonra olacak, ceza alacaksın. Irt pırt zırt daha fazla uğraşmış olacaksın. Ki biz hiçbirimiz bunu istemeyiz. Aynı şey atıyorum boşanma davası için de geçerli, diğer işler için de geçerli. Bir kira sözleşmesi hazırlarken de geçerli. Sözleşmeyi hazırlarken daha en başında kiraya veren ol ya da kiracı ol. Bir avukat huzurunda, avukatın hazırladığı bir sözleşmeyle onu imzaladığında durum bambaşka. Kendi kafana göre yaptığında bambaşka. İlerideki sonuçlar hakkında hiçbir bilgin olmadan doğru mu yanlış mı ne yaptığını bilmeden bir sözleşme hazırlamakla, çala kalem kendin hazırlamakla bir avukatın hazırlaması çok çok başka. Ya da boşanma davasında usul esastan önce gelir. Kesinlikle netsindir. Boşanma sebeplerin okey, haklıdır falan filan ama davayı nasıl açman gerektiğini bilmiyorsun. Usulü bilmiyorsun. İşte duruşma günü nasıl olacak, duruşmada ne demen gerekecek, tanık sunacak mısın, bunların hiçbirini bilmiyorsun. Muhakkak ki bir avukata ihtiyacın olacak. Bu sebeple herhangi bir durumda hukuki bir meseleyle karşı karşıya olduğumuzda ne yapıyoruz? Bir avukatın yolunu tutuyoruz ve işimizi onunla takip ediyoruz. Bunun ne kadar önemli olduğunu başınıza herhangi kötü bir olay gelmeden anlayıp buna göre davranmanızı ben çok isterim. Bu sebeple bu videoyu çektim. Umarım sizin için faydalı olur. Umarım başınıza gelmeden en baştan itibaren ne şekilde davranmanız gerektiğini az buçuk anlatabilmişimdir. Sizleri öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.